Özellikle 2000'lerin başından itibaren farklı bir noktaya evrilen feminizmi içinde kadın barındırmayan bir kavram. Faaliyet gösteren bu derneklerin bir kısmında ciddi ciddi terör propagandası yapılıyor. Yurt dışı fonlardan ciddi maddi destek görüyor. Kadın dernekleri ve LGBTİ terör işbirliklerini anlatacağım.
Feminist, sadece kadınları gören gözlere sahip olan kadınlara veya erkeklere verilen isimdir.
Herkese merhabalar. Ülkemizde feminizm evrelerini bir önceki videomuzda objektif tarihsel verilerle aktarmaya çalışmıştık. Ancak özellikle 2000'lerin başından itibaren farklı bir noktaya evrilen feminizmi bir iki cümleyle bırakmıştık. Kaldığımız yerden devamla günümüzde feminizmin savrulduğu durumu dilimizin döndüğü kadar örnekleriyle aktaralım. Önceki videomuzu izlemeyenler için çok kısa bir özet geçelim. Osmanlı son döneminde başlayan feminizm akımları daha çok kadın dernekleri ve matbuat üzerinden yürütülmüştür. Cumhuriyet döneminde ise feminizm bir şekilde resmi ideolojinin argümanı olmuş, ancak 1970'lerde sosyalizm akımları ile kadın hareketleri sol sosyalist akımlar da kendini ifade etmiş, alan bulmuştur. Ancak 12 Eylül 80 darbesi sonrası askeri rejimde solcu kadın hareketleri de farklı noktalara evrilmiş, sahada marjinal eğilimleri olan cinsel özgürlük talep eden gruplarla ortak hareket etmeye başlamıştır. 90'lı yıllarda başlayan muhafazakar kadın hareketleri ise kamusal alanda hem cinsleriyle eşitlik talebiyle yola çıkmış, bu eşitlik talebi çözülebilmiştir. Gelelim günümüzün feminizm algısına ve feminizm hareketlerine. Son söyleyeceğimizi baştan söyleyelim. Artık feminizm kavramı içinde kadın barındırmayan bir kavram. Terör var, LGBTİ var, anarşi var, bol miktarda sermaye, fon, akçeli işler var ama içinde kadın yok.
Are you against all religions?
Siz tüm dinlere karşı mısınız?
Yes, where religion is starting, feminism is finishing.
Evet, dinin başladığı yerde feminizm biter. Biz kesinlikle ateist bir hareketiz, din karşıtı bir hareketiz.
We are definitely atheistic movement. We are anti-religious movement.
Şu ana kadar vurgulamak istediğimiz şey, kadınları örtmeye çalışan, onları saklayan bir dinin hiçbir mantığının olmadığı.
We are going to point that this religion means nothing because they are trying to cover women, they are trying to hide them. They're
Kadın, çocuk ve LGBTİ hakları konusunda faaliyet gösteren bu derneklerin bir kısmında ciddi ciddi terör propagandası yapılıyor. Elbette kadın hakları için kurulmuş, özveriyle çalışan, çok faydalı işlere imza atan dernek ve vakıflar var. Ancak onların çalışmaları kendilerini feminist aktivist diye tanımlayan marjinal grupların gürültüsünden duyulmuyor.
Toplumsal yaşamda hala ciddi eşitsizliklerin sürdürülüyor olması ve her geçen gün farklı alanlarda bunların fark edilmesi bizi ikinci dalgaya taşıyor. Bilinen sloganlara yer verdim burada. Kişisel veya özel olan politiktir ve kadın doğulmaz, kadın olunur.
sloganları.
1970'lerde Marksizm ve sosyalizmle birlikte yürüyen feminizm bugün PKK eliyle terör propaganda aygıtına dönüşmüş durumda. Ekolojik feminizm gibi uydurma söylemlerle açıkça terör propagandası yapan bu yapılar elbette özellikle yurt dışı fonlardan ciddi maddi destek görüyor. Bir de bu yapıları aklayan fondaş medya ve özellikle Medyascope'un dikkat çeken yayınları var.
Toplumsal cinsiyet baskısından kurtulursak eşcinseller olarak siz haydi haydi kurtulmuş olursunuz yani.
Değil mi?
Hani bizim kurtulmamıza izin verin, böylece siz de kurtulmuş olursunuz.
Siz kurtulursunuz.
Yani her bireyin kendisine kendi özgürleşmesi için bu şansı tanımasını söyleyen bir cümle.
Legal görünümlü pek çok kadın çatı dernekleri de bu yapılara destek veriyor. Şimdi sizlere örnekler üzerinden feminist kadın dernekleri ve LGBTİ terör işbirliklerini anlatacağım. Herhangi bir arama motoruna rastgele yazdığımda önüme çıkanlardan biri Uçan Süpürge dernek olarak faaliyet gösteriyor. Ancak şirket statüsünde kurulmuş. Yani denetimden kaçıyor, denetlenemiyor. Pek çok ufak çaplı yan dernekleri çatısında barındırıyor. Yurt dışı kaynaklı 1500'den fazla organizasyonla doğrudan bağlantılı. En büyük maddi desteği Alman vakıflarından ve TÜSİAD'dan alıyor Uçan Süpürge. Uçan Süpürge çatısında faaliyet gösteren yan derneklerden bir kısmı Kasım 2016 ayında KHK ile kapatılmış. Fakat bunlardan biri. Kadın Dayanışma Vakfı bir diğeri. Vakfın sayfasında önerilen linklerin yalnızca 6 tanesi kadınlarla ilgili hukuki ve sosyal meselelerle, bu alanlardaki meselelerle alakalı. Kalan 6 link LGBTİ ve trans dernekleri. Derneğin sayfasında bir dipnot metin var. Kadın Sığınakları ve Dayanışma, burada YA parantez içine alınmış. Merkezleri kurultayı bileşeni olan Adıyaman Kadın Yaşam Derneği, Ceren Kadın Derneği, Gökkuşağı Kadın Derneği, Muş Kadın Çatısı Derneği, Muş Kadın Derneği, Selis Kadın Derneği ve Van Kadın Derneği'nin faaliyetlerini 22 Kasım 2016 tarihli OHAL kapsamında bazı tedbirler alınması hakkında kanun hükmünde kararname ile son verildiğinden bu örgütler listede yer alamamaktadır deniyor. 2019 yılında yapılan bir kurultay bu derneklerin terörle kol kola faaliyetlerini ve yurt dışından nasıl fonlandıklarını sanırım çok net özetliyor. Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı, Kadınlarla Dayanışma Vakfı, Uluslararası Göçmen Kadınlar Dayanışma Derneği, İstanbul'da Kadın Sığınakları ve Dayanışma Merkezleri Kurultayı düzenlediler 2019 yılında. Kurultayı fonlayan kuruluşlar kısaca şunlar: Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı, Alman Friedrich Ebert Stiftung, kısaca FES ve İngiliz Sivil Toplum Kuruluşu The Sigrid Rausing Trust. Bunlar kurultayı fonlayan yapılar. Kurultaya kapılarını açan yapılar hangileri? CHP'nin Beşiktaş Belediyesi, Fulya Sanat Süleyman Seba Kültür Merkezi ve Kadir Has Üniversitesi Cibali Kampüsü. Şiddetle mücadele için feminist sosyal politikalar başlığı altında kurultayda böyle bir başlık var. Bu başlık altında terörle mücadele kapsamında terör örgütüne üyelik şüphesiyle gözaltına alınan belediye başkanları savunuluyor. Yani bu bir kadın kurultayı ama savunulan şey belediye başkanları. Şiddete karşı olmak başlığında ise kayyum atamalarına karşı çıkılması gündeme alınıyor. Konuşmacılardan biri PKK üyeliği ile yargılanan Demokratik Toplum Kongresi eski divan üyesi de olan Eda Nur Bazancir. Konuşma başlığı da kayyumlar ve sosyal politikalara saldırılar. Kadınlar nerede? Kurultayı fonlayan gruplarla ilgili de bir kısa hatırlatma yapmakta fayda var. Kurultayın Avrupa'dan destekçileri olan sivil toplum kuruluşlarından Friedrich Ebert Stiftung temsilciliği olan bir kuruluş. Hala 20-30 yaş grubundaki gençlere eğitim veren FES kısaca 2016 yılında eşcinseller için LGBTİ Onur Haftası düzenleyen kuruluş. FES'in ortakları arasında Helsinki Yurttaşlar Derneği, DİSK ve SODEV gibi kuruluşlar da yer alıyor. İngiltere kökenli Sigrid Rausing Trust ise temel faaliyet alanı olarak LGBTİ'yi sayıyor ve mali destekçileri arasında Filistinli eşcinsel kadınlara destek veren İsrail'e yer veriyor. Çok ilginç.
LGBT bayrağı teyze.
İşte bu akçeli işler, akçeli ilişkiler, ideolojik saplantılar ve PKK ile organik bağları nedeniyle uçan süpürge gibi çatı kadın örgütleri, özellikle mor halka sembolü kullanan kadın örgütleri, Diyarbakır HDP il binası önünde evlat nöbeti tutan anneleri yok farz ediyor. HDP'li vekilin eşine şiddetini göz yumuyorlar. HDP'li vekilin taciz ettiği kadınla ilgili tek kelime etmiyorlar. CHP'de neredeyse sistematik hale gelen kadın tacizlerine de hala suskunlar.
Son söz, kısaca tüm dünyada olduğu gibi feminist akım ülkemizde de maalesef illegal gruplarla LGBTİ ile kol kola girmiş durumda. İkiyüzlü bir tavır sergileniyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.